Herkese merhabalar. Bugün özel eğitimde çocuklara yönerge verirken neden emir kipiyle yönerge verdiğimizi açıklamaya çalışacağım. Ailelerin kafasında çok fazla soru işareti olabiliyor bu durum ve diğer alanlardan meslektaşlarımızla da bu durumu çokça tartıştığımız durumlar yaşadık. Aslında ki buradaki durum çocuklara emir vermek ve sert bir tavır sergilemek değil. Buradaki esas durum çocuğun alıcı dil becerileri, işitsel dikkat ve işitsel muhakeme becerilerindeki kısıtlılıklar. Bunu şöyle örneklendirmek istiyorum. 2 yaşında veya 2,5 yaşındaki bir çocukla çalıştığımızı düşünelim ve temel beceri olarak eşlemeye çalışıyoruz. Çocuk nasıl konuşuyor? Telegrafik konuşma döneminde. Yani babası işe gittiği zaman babam gitti diye bir cümle kuran değil, baba git diye ekler olmadan tamamıyla kelimeleri yalın halinde kullanan bir çocuk. Biz bu çocuğa eşleme çalışırken eşle diye yönerge veriyoruz. Eşle diye dümdüz kelimeyi olduğu gibi veriyoruz. Çünkü çocuğun alıcı dil seviyesi bu seviyede. Kendisi de bu şekilde konuşuyor ve işitsel dikkati, işitsel muhakemesi çok kısıtlı. Yani sizin ağzınızdan çok uzun kelimeler, çok uzun cümleler çıktığı zaman çocuk bunların hepsini muhakeme edemeyecek. Olayı şöyle tekrardan örneklendirelim. Ahmet, lütfen bardakları eşleyebilir misin acaba? Dediğiniz zaman çocuk bu kadar uzun bir cümleyi anlamakta zorlanacaktır. Çocuğun alıcı dil seviyesi ilerledikçe ve işitsel muhakemesi de yükseldikçe bizim çocuğa verdiğimiz yönergeler de buna göre çeşitlilik gösterecek. Zaten özel eğitimin içerisinde yönergeleri çeşitlendirmemiz gerekmekte. Ama tekrardan belirtmek istiyorum. Çocuğun alıcı dil seviyesi düşükse, işitsel dikkati ve işitsel muhakemesindeki becerilerde bir gerilik varsa, siz bir çocuğa uzun cümleler kurduğunuz zaman sadece kafasının karışmasına sebep olursunuz. O yüzden de çocuklara kelimenin en yalın halini veririz. İşe bir de şu taraftan bakalım. Portakalı mı ilk önce öğretiyoruz yoksa portakal sıkacağını mı ilk önce öğretiyoruz? İlk önce portakalı öğretiyoruz. Çünkü portakal tek bir kelime. Portakal sıkacağı ise bir sözcük öbeği. Burada da eşleyi öğrendikten sonra çocuk, eşleme becerisini eşle komutuyla öğrendikten sonra eşleyebilir misin cümlesini de bilir misini bilmese bile, kelimenin devamını bilmese bile eşleyi duyması onun kafasında bir muhakeme yapmasını sağlayacaktır. Buradaki temel mesele budur. Özel eğitimin iki temel ilkesi vardır. Bunlardan bir tanesi çalışacağın beceriyi küçük adımlara böl, bir diğeri de basitleştir. Burada da yönergeleri biz basitleştiriyoruz ve küçük adımlara bölüyoruz. Eşleyebilir misin kelimesi çok uzun. Çocuk bunu anlamakta zorlanabilir ve bu şekilde ve bu durumu bilmiyorsa, yani bu beceriye vakıf değilse. O yüzden de bizim çocuğun kafasında bir şema düzenleyebilmemiz için kelimenin kökünü vermemiz gerekiyor.
Ama oyun becerilerini çalışırken veya etkinlik çalışmaları yaparken tabii ki biz özel eğitimciler de çocuğun dil seviyesine uygun olarak doğal bir dil kullanıyoruz. Örneğin bir çiftçilik oyunu oynarken bir çiftlik oyunu kurduğumuzda koyunlar çok yorulmuş, uyutalım mı koyunları? Veya inek çok susamış, hadi ineğe su içirelim, ineğe su içirmek ister misin gibi kelimeleri ve cümleleri kullanıyoruz. Ama bunları kullanabilmemiz için çocuğun bunları anlayabilmesi gerekmekte. Bunu anlayabilecek, bu cümleleri anlayabilecek bir alıcı dil seviyesi ve işitsel muhakeme seviyesine geldikten sonra bu cümleler çocuklara kullanılabilir. Temel mevzu çocukların anlayabileceği şekilde yönergeleri vermek, emretmek veya çocuğa sert bir tavır sergilemek değil. Herkesin kafasında bu durum çok büyük karışıklıklara sebep olabiliyor. Bugün de bir aile bana bu konuyla ilgili bir soru sordu. Bu şekilde açıkladım. Bir diğer mevzuya gelecek olursak, biz temel becerileri çalışıyoruz ve temel becerileri çalışırken çocuğun yönergeyi direkt alması lazım. Başka bir şeye odaklanmaması ve başarı yüzdesinin yüksek tutulması gerekiyor. Eğer siz çocuğun anlayabileceği aralığın dışında bir şekilde cümle kurarsanız çocuk durumu anlamayacak, sizin verdiğiniz cümleyi anlamayacak ve ne yapacağını bilemeyecek. Ne yapacağını bilememesi de çocuğun kontrol listelerinde, ölçüt bağımlı ölçü araçlarında başarı oranının düşük olmasına sebep olacak. Yani buradaki temel beceri çocuğun anlayabilmesini sağlamak, çocuğun anlayabileceği dil seviyesinde yönerge vermek, çocuğun başarı yüzdesini arttırmak. Bir de şöyle bir tersten gidelim, çocuklar üzerinden bu durumu değerlendirelim. Çünkü bu tarz sorular da geliyor. Çocukların psikolojik durumlarıyla alakalı bir problem olabilir mi hocam? İşte nasıl hep emirle öğrenirse bundan sonra hep emirle mi gidecek hocam gibi durumlar oluyor. Çocuğunuz ilk konuşmaya başladığında bir şey istediğinde size ne diyor? Ver. Verir misin anne? Yok. Mama ver? Yok. Anne ben çok acıktım, bana mama verir misin? Benim karnım acıktı gibi durumlar yok. Ver. Mama ver. Telefon. Telefonunu ver gibi cümleler kuruyorlar. Ta ki ne zaman çocuklar anne telefonunla birazcık oynayabilir miyim? Anne karnım çok acıktı da bugün bana patates kızartır mısın demeye başlıyor. Bu durumu muhakeme etmek lazım. Yani çocuklar da aslında bu şekilde konuşmaya başlıyorlar. Bu şekilde konuşmalarının sebebi düz, emir kipleriyle konuşmalarının sebebi aslında emir kipi değil kelimenin kökü ile konuşmalarının sebebi alıcı dillerinin düşüklüğü. Alıcı dil arttıkça bu durum ifade edici dile de yansıyacak ve ifade edici dilleri de bu şekilde gelişecek. İşin özeti bu. Bu durumu böyle açıklamak istedim. Bu konuyla alakalı sorusu olan, merak edenler videonun altına yorum olarak yazabilirler. Herkese çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.